Arkadaşlar merhaba. Düz Motosiklet Sohbeti sekizinci bölüme hoş geldiniz. Bugün motosikletimizi kışın neler bekliyor, bizi kışın neler bekliyor bunu konuşacağız. Dağlar Hocam'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Efendim merhaba. Hoş bulduk canım.
Evet hocam, kışın motosikletini biliyorum pek kaldırmıyorsun. Eskiden hatta hiç kaldırmıyorduk. Sürekli motosiklet sürüyorduk. Hava şartlarını göz ardı ederek geri geldiğinde. Ama artık yılda bir iki ay motora binmediğimiz oluyor. Kışın motosikletini nasıl muhafaza ediyorsun? Seninkinden de bağımsız insanlara neler tavsiye edersin? Ben de hem sektörel olarak fikirlerimden bahsedeceğim. Sen de tecrübelerinden ve öğrencilerinden de aldığın geri bildirimlerle bir şeyler söylersen insanları bilgilendirmiş olalım kış girişi.
Kışın hani belirli bir dönemde motorumuzu eğer saklayacaksak ve kullanmayacaksak nasıl saklamak gerekiyor? Ee, mümkünse kapalı bir ortamda durursa, hani fazla nemin olmadığı bir yerde durursa, benim hatırlarsan eski evde hep şeydi, e, aslında kapalı ama açık bir garaj vardı.
Kapalı açıktan beter garaj.
Kapalı. <laughs> İçerisi çok fazla nem olurdu. O nemi bir türlü engellemek gerekir. Çünkü o nemin oluşturduğu bir işte oralarda buralarda pas vesaire falan oluyordu. Zincir paslanıyordu ki çok hani iyi tutmaya rağmen ee, biraz fazla o dönemlerde e, zincir yağını bol kullanırdım ben mesela.
Tabii. Hı hı.
E, ama bence en önemli olan şey, bence sen de bahsedersin. Hani eğer bir dönem binmeyeceksek motora, motorun aküsünü iyi muhafaza edebilmek adına bir e, şarj aletine bağlı olması lazım. Benim de yıllar önce e, senden aldığım bir şey vardı. C-Tech akü şarj aleti.
Tabii iyidir.
Bu işin krallarından bir tanesi.
Kesinlikle.
Veya sen öyle satmıştın. <laughs>
O zaman öyleydi. Şimdi onlar olmadığı için başka krallar var.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Bir akü şarj aletine bağlamak lazım. Ve
Orada bir araya gireyim. Sen e, unutmadan.
Hı hı.
Bu konu bizim zaten sürekli tavsiyemiz ve sürekli bunu söylüyorum. Mesela benim şu anda mağazadaki motosikletlerim sürekli şarja bağlıdır. Yani kullanılmadığı anda hep şarja bağlı olarak dururlar.
Evet, görüyorum.
Akünün kesinlikle kondisyonunu sağlayabilmesi için kafası çalışan diye tabir ettiğimiz zeki şarj aletlerine ihtiyaç var. Yani çalışıyormuş gibi algoritmik ritimde çalışan cihazlara ihtiyacımız var. Biz de zaten öyle cihazlar satıyoruz burada. Sana da zamanında öyle bir cihaz sattık.
Aynen.
E, C-Tech marka o işin dünyadaki en iyilerinden. İşte Porsche'nin, Ferrari'nin, Mercedes'in, B M W'nin, Yamaha'nın e, gibi markaların da orijinal ekipman üreticisidir aynı zamanda o marka. Şu anda tedarikçisi ya yok ya grey market geliyor ya da ben bilmiyorum bilmiyorum ama e, şu anda piyasada artık yok. E, onun alternatifi olarak yine onun gibi kaliteli motosiklet akü şarj cihazı özelinde üretim yapan firmalarla çalışıyoruz. Yine benzeri şeyler tedarik edilebiliyor piyasadan da bizden de. Oradaki en önemli sorun şu: iki yüz yirmi volt herkesin garajında kolayca ulaşabileceği yerde olmuyor.
Evet, maalesef.
Yani insanlara ben şarj aleti tavsiye ettiğimde onlar bana hak veriyorlar ama bunun mümkün olmadığından bahsediyorlar.
E şimdi herkesin de eli anahtar tutmuyor. E, aküsünü söküp evine kaldırıp orada şarja bağlamakla ilgili. Bu arada aküyü söküp evine kaldırmak ve akünün öylece durması da çok önemli bir şey ifade etmiyor. Onun sürekli şarjlı kalabilmesi <laughs> lazım.
Tabii.
Yani o konuyu da bir netleştirelim. Çünkü insanlar aküyü söktüm eve kaldırdım. Doğru olabilir. Çünkü mağazada kullanılmayıp duran akülerin de bozulduğunu şahit oluyorum. Yani akü stabil bir iklim içerisinde, kapalı bir ortamda, nemden uzak, karanlık bir yerde de duruyorsa boşalıyor ve çok fazla boşaldıktan sonra da bozuluyor. Ömrü bitiyor yani yine.
Bir şey soracağım sana.
Tabii.
Lityum aküler için aynı şey geçerli mi?
Lityum akülerin çalışma prensibine henüz bu geleneksel A G M bildiğimiz aküler kadar hakim değilim. Ama lityum akülerin bu konuda daha dayanıklı olduğunu biliyorum. Fakat şu konuda daha dayanıksızlar. Lityum akü çabuk boşalıp çabuk dolan, çabuk bitip çabuk kendini toplayan bir akü benim gördüğüm kadarıyla. Onun için de bence aynı şey onlar için de geçerli. Yani lityum akü de kullanıyorsa motorunuz, onu da sürekli şarj tutmak gerekiyor ki zaten akü şarj cihazı üreticilerinin artık yeni ürettiği modellerin hepsi hem on iki volt geleneksel aküleri hem de on iki nokta sekiz volt lityum aküleri şarj ediyor. Eskiden böyle yoktu. Lityum akünün ayrı bir cihazı, normal akülerin ayrı bir cihazı vardı. Şu anda otomatik cihazlar bağladığında lityum olduğunu anlıyor, ona göre şarj ediyor. Böyle bir cihaz varsa zaten aynı şey lityum akü için de geçerlidir demektir bir kere mantık olarak. Onun için bence lityum akü de varsa sürekli şarjda tutulması gerekir kullanılmadığında.
Bir sonraki sorum da oydu. Çünkü bendeki şarj aleti şey değil. Hani lityum akü için değil.
Aa,
<laughs> bin üç yüz doksanla lityum aküyle geliyormuş.
bak sen. S değil Evo'lar lityum aküyle geliyor. Sen o zaman S al. <laughs> Cihazın yüzü suyu hürmetine. Bir de şunun için akü şarjı çok önemli. Ya benim garajım ısısı ideal kondisyonda, nem yok. Ben de ara sıra motorumu çalıştırıyorum da bir çözüm. Fakat yeni motosikletler gerçekten voltaja çok muhtaç motosikletler.
Kesin.
Örneğin bu motosiklet, gece ben bazen burada kalıyorum, birkaç iş yapıyorum. Işıklar sönük oluyor. Stopu yanıp sönüyor, farı yanıp sönüyor. İşte zıt zıt sesler çıkartıyor, kendini çek ediyor. Mesela bazı markalar, ben okumadım ama M V Agusta'nın galiba öyleymiş. Ya şarj cihazıyla beraber teslim ediliyor müşterisine. Yani fabrika şarj cihazı beraberinde veriyor ve kesinlikle uyarıyor. Şöyle şöyle şarj edin. E, iki hafta boyunca şarj etmezseniz çalışmayabilir gibi şeyler söylüyor. Harley Davidson'da aynı şey geçerli. Yani Harley Davidson'ı burada e, yes yeni motor, yes yeni akü, yes yeni kondisyonda şarj edilmiş, kullanılmış motoru buraya koy. Bir ay sonra çalışmayabilir motosiklet ya da on beş yirmi gün sonra çalışmayabilir. O da aynı şekilde. Yani normalde motosiklet kullanıcısı birinin İyi seviyede bir şarj cihazına her zaman sahip olması ve onu motosikletine sürekli bağlı tutması gerekiyor. Bu arada bunu da aradan belirteyim. Bağla unut teknolojisi olan yüzde yüz otomatik akıllı güncel cihazlardan bahsediyorum. Yani bazı yapı marketlerde satılan yine herkesin bildiği bazı markalar var. Onlar bu özelliği sunmuyorlar. Onun için onu bağlayıp da bırakıp bu sefer de aküye ve elektrik sistemine zarar verebilirler. Onun için o cihaz çok önemli. Cihazı biliyor olmaları lazım.
Senin tercih ettiğin marka ne?
Ben sattığım markaları tercih ediyorum <laughs> genelde. Ya şöyle, Sitec, servisimizde kullandığımız Optimate ve Noco, bu adamların işi akü şarj cihazı üretmek. E, akü şarj cihazı üreticisi olarak, hatta Optimate bildiğim kadarıyla motosiklet akü şarj cihazı üretiyor sadece. Diğerlerini otomobil, motosiklet karışık ama işleri yine akü şarj cihazı üretmek. Ben her işi o işin özünde o işi yapan firmalardan almayı tercih ediyorum. Ama onun dışında işte B S akünün şarj cihazı vesaire de kullanıyoruz ve satıyoruz. Bir şikayet almadık. Onlar da belli ki iyi bir üretici ürettiriyorlar. Onlar da yüzde yüz otomatik bağlı unut teknoloji cihazlar üzerlerinde yazıyor. Onları da satıyoruz yani. Kullanıcılar da memnun. Sen de şu anda o kullandığın cihazı daha uzun yıllar kullanmaya devam edebilirsin. Eğer lityum akülü motosikletin yoksa.
Evet.
Bu arada aküyü söküp eve götürmek konusunu biraz önce konuşurken e, hani herkesin öyle bir becerisi olmayabilir. Herkesin yeterli aleti edevatı olmayabilir dedik. Ama bazı motosikletlerde eli yetkin bir kişinin ya da alet edevatı olan bir kişinin bile zorlanabileceği yerlerde ve pozisyonlarda olabiliyor akü. Pulu gider araya düşer. Ondan sonra artı kutbu söker, yanlışlıkla eksiği sökmeden şasiye değdirir, sigortayı attırır, bir şey yapar gibi şeyler de olabileceği için insanlara da birazcık hani bu konuda hak veriyorum. Yani sökemeyebilirler, evlerine kaldıramayabilirler ama eğer motosikletlerini koydukları yerde iki yüz yirmi priz varsa kesinlikle orada motosikletin üzerinde. Yoksa eli yetkin bir arkadaşından destek alarak ya da bir şekilde nasıl olacaksa sökülebilecek pozisyon varsa söküp ya da söktürüp evine kaldırıp cihaza bağlamalarını akü tarafında tavsiye ediyorum. Çünkü motosikletlerde düşük voltaj olursa eğer o aküyü düşük voltajla marşına basıp da dur ben iki haftada bir çalıştırıyorum dersin, hava o sırada çok soğumuştur. Ortamda nem vardır. Motosikletin akü voltajı iyice düşmüştür. Motorda bu ve buna benzer teknolojisi yüksek aküye, voltaja muhtaç bir motordur. O sırada marşa bastığında evet çevirir, çalıştırır ama orada akünün canından çok şey alır. Bir, elektrik tesisatına çok fazla yük bindirir. İki, bunun işte konjektörü, statörü vesaire bu konuda biraz erken yorulabilir. Onun için bu konulara da dikkat etmek için aküyü sürekli zinde tutmak gerekiyor. Akü konusu böyle.
E, motorun aküsünü optimum performansta tutmak için mesela işte Şarj aletim yok. Çalıştıracağım motoru uzun süre.
Hı.
Geçerli mi?
Şöyle, e, motosiklet çalışıyor. Çalıştıktan sonra öyle hemen kendini şarj etmiyor. Mesela motosikleti çalıştırdık. Biz de zaten sürüşlerde yapıyoruz ya, gidiyoruz ışıklarda durduğumuzda gereksiz gürültü, hava kirliliği olmasın, artı yakıt tüketimi vesaire olmasın diye de ısınmasın diye de aynı zamanda motorumuzu kapatıyoruz. Tabii belli şartlar çerçevesinde yeterli kırmızı ışık süresi varsa yapıyoruz ya bunu. Mesela onu da hemen motoru garajdan çıkarttın, bir sonraki ışıkta yapmamak gerekiyor. Çünkü akü zaten orada ilk marşını yaparken soğuk motorda yoruldu. Soğuk motordan kastım ne? Materyal soğuk, içindeki yağ soğuk yani katı. Motor marşa bastı, makineyi çevirdi ve katı yağı daha zor bir şekilde yukarılara her yere etekledi. Yani akü yoruldu. O akünün bir kendine gelmesi için ona biraz zaman tanımak gerekiyor. Bildiğim kadarıyla bu start stoplu daha düzgün arabalar, benim Renault Megane her yerde duruyor mesela. <laughs> Daha düzgün start stoplu arabalar ilk bir böyle bir üç beş dakika stop yapmıyor mesela. Ondan sonraki ışıklarda stop ediyor. Biz de onun gibi yaparak davranıyoruz. Onun için senin motorunu çalıştırıp da eğer bir tura çıkmıyorsan, yani en azından bir on beş dakikalık bir tura çıkmıyorsan akünün şarj olması pek mümkün olmuyor.
Evet, burası çok önemliydi.
Tam olarak olmuyor. Onun için hani kapının önünde motoru beş dakika on dakika çalıştırdım deyince de aslında olması gereken tam şey olmuyor. Hatta üç dakika çalıştırdım, beş dakika çalıştırdımla belki o akü ilk yorulduğunu da bile daha tam toparlayamadan kapatmış ve kaldırmış oluyorsunuz. Onun için onlar çok efektif işler değil. Ha, motoru belli aralarda çalıştırmak güzel. Hatta bir on on beş dakika çalıştırıp böyle yağın bütün motorun içinde tekrar dönmesini sağlamak, kan dolaşımı tabiri caizse güzel. Fakat akü için tam olarak geçerli olamayabiliyor her zaman. Ee, onun için akü sürekli doğru bir cihazla şarjda kalmalı.
Güzel. Aküledik. Aküyü şarj ettik. Motoru kapattık. Motor kapalı yerde duracak.
Motor kapalı yerde duracak dediğimizde evet bu olması gereken ama bunda herkesin imkanı yok.
Optimum şartlar.
İşte imkanlar dahilinde oturdukları binanın bir balkon altı bir yer varsa, ondan sonra işte doğru düzgün bir branda varsa, branda konusu çok tehlikelidir. İki sebepten dolayı çok tehlikelidir arkadaşlar. Bir, motosikleti ıslak, nemli, hafif bir yağmurdan gelmişken koyduğunuzda, motosiklet kuru değilse brandayla koyduğumuzda kesinlikle korozyonlanma ve bir nem banyosu olacağı için çok tehlikeli. Yapmamak lazım o anda. Diğer taraftan motor çok sıcakken kesinlikle brandayı hemen koymak lazım. Çünkü branda egzoz ve diğer sıcak aksamları yapışabilir, iz bırakabilir. O izler geçmiyor kolay kolay. Artı brandanız da erir.
Bunlara çok dikkat etmek lazım. Bir de branda tercih ederken içi elyaflı tarz brandalar var. Yani motoru çizmeyecek. Daha motosiklet için özel üretilmiş aslında bunlar. Sonradan daha ucuz işler yapmak için içi elyaflı olmayan basit brandalar üretildi. Öyle bir şey değil. Kaliteli bir branda tercih etmekte yarar var.
E, mümkünse kapalı alan.
Evet.
Kapalı alan yoksa
Kapalı alan yoksa bir balkon altı, balkon altı böyle o tarz, yani daha az yağmur, daha az rüzgar alabileceği, çalınmaya karşı daha az e, riski olan bir bölgeye doğru şartları oluşturup brandalayarak koymak iyidir. Bu arada işte kapalı garaj yoksa açık garaj varsa konusu devreye girdiğinde e, senin de aklından şu anda geçti muhtemelen kilit konusu devreye giriyor.
kesin.
Arkadaşlar motosikletinizi işte bu çalınmalara karşı, yani büyük şehirlerde böyle riskler var. Çalınmalara karşı doğru bir kilitle bağlamanız önemli. Doğru kilitten kastım bir sürü bu konuda kendini geliştirmiş iyi marka var. Orada dikkat edeceğimiz şeyler S R A diye bir sertifika var. S R A yanlış bilmiyorsam Fransız bir sertifikasyon sistemi. Bu kilit ve benzeri ürünlerin güvenliğini test eden ve onaylayan bir kuruluş. Yani Sharp'ın kask testlerinde olduğu gibi.
Okey.
S R A sertifikalı ürünler daha zor kesilen, daha zor kopartılan, daha zor dış ortamlardan olumsuz hava şartlarından etkilenen kilitler oluyor genelde. E tabi bunun karşılığında da daha pahalı oluyor. Öyle bir kilit tercih etmek lazım. Motosiklet özelinde bir zincir kilit tercih edilirse zaten onun üzerinde jantı vesaire çizmeyecek bir e, kaplaması oluyor. Ya da bağladığınız yeri çizmeyecek ya da pas yapmayacak bir kaplaması oluyor. E, öyle bir şey de tercih etmek lazım. Zaten motosiklet ürünü ise bunlar da beraberinde geliyor. Dış ortam deyince aklımıza bunlar geldi.
Senin diğer videoda söylediğin kasko vardı çalınmaya karşı. Onu da tavsiye ediyorum.
Şöyle e, kesinlikle ediyorum ama bir insanın bir malzemesinin çalınması ya da birinin onu çalmaya teşebbüs edip çalamaması da insanı rahatsız eden bir şey.
Tabii.
Bunların hiç yaşanmaması için caydırıcı bazı önlemleri baştan almakta yarar var. Yani işte doğru bir yer, doğru bir yerden sonra branda, ondan sonra işte kilit vesaire gibi dışarıdan bununla ilgili bir müdahale düşünüldüğünde bunu boş verelim dedirtmek lazım. Tabii ki tüm bu şartlar altında kasko çok güvenli bir şey. Fakat kasko tarafında da bildiğim kadarıyla işte muafiyetli olmazsa aşırı bir para çıkıyor. İşin içinde motosiklet risk faktörü yüksek bir ürün olduğu için hem kazaya karşı risk faktörü yüksek hem çalınmaya karşı risk faktörü yüksek. Onun için kasko firmaları da çoğu acente yapmak istemiyor. Yapmak isteyenler de haklı olarak yüksek bedellere bunu yapıyor. Ee, hadi bir sene cesaret edip yaptırıyorsun. İkinci sene ya acaba çok mu para veriyorum falan gibi şeyler oluyor. Onun için ben kesinlikle yapılmasını tavsiye ediyorum. Fakat yaptırmayanlara da nasıl yaptırmazsın, böyle saçma şey mi olur demeyeceğim. Çünkü piyasa ortada, şartlar ortada. Ama tabii ki yaptırılırsa kafamız çok daha rahat olur. Orası ayrı. Bunun haricinde benim kullanmadığım, insanların bayağı tercih ettiği bu işte AirTag'ler, işte ne bileyim takip sistemleri var.
Takip cihazları.
Takip sistemleri konusunda da şöyle bir küçük nokta.
Takip sistemi satan arkadaşlar kesinlikle bunun aküden çalmadığını, aküden voltaj almadığını vesaire söylüyorlar. Fakat aküye bağladığımız bir malzeme ise ve belli aralarda ben buradayım diye kendi kendine bir sinyal gönderebiliyorsun. Yani ben telefonuma girip baktığımda onun orada olduğunu görüyorsam bir sinyal gönderiyor demektir, değil mi? Doğal olarak bir akü voltajından aldığını düşünüyorum. Bundan önce servis tecrübeme istinaden defalarca akü voltajını bitirdiğine şahit oldum. Başka bir sorundan kaynaklı olabilir. O cihaz bozuktur, ondan olabilir ya da onu savunmayan bir markanın cihazıdır, bilmiyorum ama ben birkaç takip cihazının aküyle alakalı soruna yol açtığına şahit oldum. Onun için eğer öyle bir şey kullanacaksa bu e, aküyle vesaire bağlantısı olmayan bir yere, gizli bir yere yapıştırılacak ya da sokulacak, koyulacak bir takip cihazı. Onları sen de kullanıyorsun bildiğim kadarıyla. Ben kullanmıyorum. Benim motorlar hep kapalıda duruyor çünkü. Daha efektif, daha doğru iş yapıyor olabilir.
Yani son benim de takip ettiğim kadarıyla bu takip cihazlarını satan e, markalar şey akü tarafını biraz daha bırakıp kendi kendine yeten bu işte kendi içinde bataryalı falan sistemlere geçtiler zaten.
Hiç takip etmiyorum. Olabilir, doğrudur.
Yani o bana da o, o yöntem iyi bir yöntem gibi geliyor. Hani motorun bir tarafını sokuşturuyorsun, selin altına orayı buraya.
Evet.
Ee, uzaktan kontrol edebiliyorsun. Bazılarında içi sim kartlı falan da oluyor galiba.
Hmm.
O tarafta şey başarılı olabilir yani. İyi olabilir.
Mesela çünkü şöyle oluyor. Ee, bir şekilde Allah korusun senin motosikletin çalınırsa bir şekilde polise başvuruyorsun. Polise bir bilgi sağlayabilirsen işler çok daha hızlanır ve kolaylaşır.
Kesinlikle.
Ee, ve artı senin sayende belki bir ekip çökertilir, bilmem ne olur. Hani yararlı da olmuş olur.
Ee, şey söyleyeceğim. Bir de ben mesela hani saklarken hep şey kullanıyordum. Senin tavsiye ettiğin bir tane sprey vardı. Genelde böyle plastiklere ayrı mesela metallere ayrı.
Evet.
Onu falan kullanıyordum.
O sprey zaten bizim K T M'nin kullanıcı kitabında kışlama hazırlıkları olarak önerilen Motorex marka bir sprey. Onu işte benim bildiğim, başka markalarda da vardır eminim. Motorex'in ve Putoline'ın var. Bu ürünlerden biz de kullanıyoruz ve satıyoruz da. Ben de motosikletimde kullanıyorum. Bir kere kesinlikle saklamak için değil, belli aralarda o malzemeleri metal sprey diye geçiyor aslında bunlar. Yani motorun şasisi, fren diskleri, balataları hariç.
Her yere.
Yani bu sürtünüp bizi güvenli durduracak ya da hızlandıracak yerleri hariç her yeri kullanılabilir. Ee, sadece kullanırken şeyi gördüm. Bunu sattığımız insanların motorlarında sağda solda bir sürü leke gördüm. Bunlar çıkmayan lekeler değil ama sadece gözüme güzel görünmediği için belirtiyorum. Bu tip ürünleri hem Bunlar ucuz ürünler değil. Daha uzun gitsin diye hem de daha doğru uygulamak için böyle bir fırçaya sıkıp fırçayla uygulayıp bir süre bekledikten sonra kuru bir mikrofiber bezle silmek en doğru çözüme ulaştırıyor bu arada. O konuda da küçük bir bilgi vereyim. Kesinlikle kullanmak lazım. Yaz, kış kullanmak lazım. Sadece hani biraz ince işçilik gerektiği için her yıkamadan sonra mümkün olmayabiliyor uygulamak ki zaten uygulamaya gerek de kalmıyor. Çünkü üzerine bayağı katman olarak kalıyor uzun süre. Çok da güzel bir renk oluşturuyor motorun üzerinde, yani böyle makine kısmının üzerinde. Atıyorum işte iki ayda bir uygulayabilirsin. Kışın girişinde uygulayabilirsin. Bunlar e, kesinlikle lazım.
Onu da herhalde güneşin altında falan hani diğer şampuan mampuan falan yaparken de motoru güneşin altında yapmamak. Herhalde onları da öyledir yani.
Kesinlikle güneşin altında yıkama yapmamak. Ya şöyle, güneşteki etki şu. Bir kere kurutma etkisi yapıyor. Senin ona daha henüz nemliyken ihtiyacın var. Çünkü daha su tutacaksın, kurulayacaksın. Orası temizlenecek. Güneş kurutuyor ve o güneşin kuruttuğu o kimyasal orada iz olarak kalabiliyor. Onun için güneşin altında bunu yapmamak lazım. Bir, ikincisi her şeyden önce insanın kendisine yazık. Yani güneşin altında o huzurlu bir çalışma ortamı olmayacaktır.
Çalışmıyor.
Onun için öyle de güneşin altında bu işleri yapmamak lazım. Motor sıcakken de yapmamak lazım. Fren diskleri, e, makinenin aksamı, her yeri egzoz vesaire sıcak olabilir. O zaman da yapmamak lazım.
Motorla ilgili benim aklıma gelen başka bir kış hazırlığı yok.
Benim de şu anda yok. Şu konuyu ekleyebilirim. Eski motosikletlerde depolar metaldi. Metal paslanmasın işte vesaire diye tam dolu olması tercih edilirdi. Bence bu yenilerde de aynı şey geçerli. Tam yakıt doluyken dibe çökecek pisliğin, sonuç olarak bu depoların içinde her halükarda bir miktar pislik oluyor. Zaten böyle bir şey olmasa yakıt filtresi diye bir şey olmaz. Bütün motosikletlere bunu koymazlar. İlla ki oluyor. Deponun içindeki miktarı artırırsak bu oranı düşürmüş oluruz. Yani oralarda birikecek pislik oranını vesaire düşürmüş oluruz. Onun için her zaman kışlama şartlarında yakıtı fullleyip koymakta ve kitapların tavsiye ettiği, yani motosiklet kullanım kitaplarının tavsiye ettiği bu stabilizer diye bir şeyler var. Depoya katılan yakıtı stabilize edip işte suyunu ayrıştırıyor, yakıtın daha temiz ve kondisyonlu bir şekilde, conditioner diye de geçiyor. Ee, eklemek kesinlikle lazım. O ürün çok tercih edilmediği için piyasada bulunması zor bir ürün bu arada. Ee, onun yerine o yoksa oktan artırıcı, enjektör temizleyici gibi ürünler de bir depoya kışlama zamanında koyulabilir. Koyulmayabilir. Hani bu önemli bir şey değil şu anda. Çünkü yakıtlar artık düzgün. Onun için bunu da aradan belirteyim. Yani kullanıcı kitapları stabilizeri de ekleyin diyor. Lastiklerin basıncı ile ilgili bir şey söyleyecektin abi.
Evet. Yani kaldırdık. Yere değecek mi, değmesin mi? Ondan sonra lastik basınçları ne kadar olmalı sence?
Şimdi şöyle, ben motosikletimi şöyle yapıyorum. Kışlayacağım zaman lastik basınçlarını önerdiği lastik basıncından iki P S I falan daha fazla basıyorum. Zaten orta sehpa olan motosikletimde arka teker havada kalıyor. Ön tekeri de özel bir çabayla kaldırmıyorum. Çünkü showroom içinde bekliyor ama zaten belli aralarda sürekli dışarı çıkıp içeri aldığım için E, bir sorun olmuyor. Fakat bir motosikletin lastik basınçlarını da biraz daha fazla, böyle fazladan kastım bir iki P S I. Lastiğin de yapısını bozmamak gerekiyor daha fazla basıp. Ee, birkaç P S I fazla basıp da bırakmadığımız zaman, yani hatta süreç içerisinde birkaç P S I düşmüştür. O haliyle yan ayakta bıraktık. Ön arka lastik ikisi de basıyor yere. Ve bu böyle üç ay kalırsa o lastiğin bozulmaması çok zor. O lastik tabiri caizse yer yapar ve bozulur. Ondan sonraki sürüşte sekme yaparak seyahat edersiniz ve lastiğiniz bir daha düzelmez. Yani sonradan yüksek basınç uygulamak ya da iyi birkaç kere fren yapmak vesaire bunu çözmeyebilir. Onun için lastikleri eğer benimki gibi sürekli müdahale edip dışarı içeri hareket ettirmeyecekleri, stabil ortamda kullanmayacakları bir durum varsa ön arka ikisini de kaldırmakta yarar var. Bunlar için sehpalar satılıyor. O sehpalardan edinip kaldırabilirler. Veya işte ne bileyim arka sehpayla, genelde ön sehpa pek kullanılmaz. Arka sehpa kullanırlar. Arka sehpayla kaldırıp belli aralarda ön tekeri yerini değiştirmek. Ya da ön tekerin altına bir strafor koymak. Straforu koymanın sebebi daha yumuşak bir şeye basarsa lastik kendi açısıyla kalacaktır. Ee, yine belli aralarda çevirmek şartıyla ve yine yüksek basınç şartıyla saklamakta yarar var. Bu sırada motosiklet yan ayakta sürekli beklerse, orta sehpası olup da düz duran bir motosiklet değilse amortisör keçelerinden sol taraftaki de özellikle kaçırmaya başlayabiliyor. Ya da o anda kaçırmazsa kullanmaya başladıktan sonra, yani iki üç ay yatmış bir motor kullanmaya başladıktan sonra kaçırmaya başlayabiliyor. Keçenin kuruyan yeri artık görevini yapmayabiliyor. Bunun da önüne geçmiş oluruz düz duran bir motosiklette. Ona da dikkat etmiş olalım.
Harika bilgiler. Yani efsane. Çok güzel oldu.
Sağ ol.
Sağ ellerini alırım. <laughs>
<laughs> Tabii bu sırada temizlenmiş bir şekilde kalkması, zincirin işte zincir temizleme spreyi, gaz yağı gibi bir şeyle temizlenmesi, ondan sonra yağlanması, bütün kontrollerin yapılması e, kesinlikle gerekli.
Tabii.
Motosiklet kitaplarının bahsettiği bir de şöyle bir küçük konu var. İşte yağını vesaire değiştirip kaldırın diye bir şey var. Bu konu göreceli. on beş binde bir bakıma giriyor bu motosiklet. Ben on dört bin on üç bin kilometre yaptıysam ve kışlayacaksam değiştirip kaldırmayı tercih edebilirim.
Tabii.
Ama üç bin dört bin kilometre yaptıysam değiştirmeden de kaldırmayı tercih edebilirim. Neden? Çünkü zaten kullanılan yağlar eskisi gibi değil. Çok yüksek teknolojili, tam sentetik. Artık o film tabakası konusunu çok iyi becermiş durumda. Eskiden bu kadar iyi film tabakası oluşturamıyordu. Malzemenin içinde karıncalanma diye tabir edilen böyle küçük küçük lekeler yapıyordu. Bunlar demir yorgunluğuna yol açıyor yıllar içerisinde ve motosikletin eskisi kadar sağlıklı olmamasına yol açıyordu. Fakat şimdiki yağlar çok daha gelişmiş yağlar. Yani sen burada çalıştırıp kapattıktan sonra eminim ki bir ay boyunca Her tarafında film tabakası halinde kalıyordur. Zaten onun için de işte belli aralarda aküyü şarjda da tutsak çalıştırmanın yararlı olduğundan bahsetmiştim. Onun için yararlı. Ee, ama o film tabakası zaten motorun iç aksamını komple koruyor ki materyaller de artık çok daha kaliteli oldu. Yani işte motor iç yapısı, alüminyum gövdeler vesaire. Hani bunlar da daha az zarar görüyor bu durumlardan. Onun için bakım konusu da böyle. Yani eğer zaten bakım zamanı yaklaştıysa, tam gelmese bile kışlayacaksak bakımını yapıp kaldırmak daha doğru. Ama böyle iki üç bin kilometre, dört bin kilometre bindim, daha on bin kilometre var diyorsak ben açıkçası e, yapmadan kaldırabilirim.
Güzel.
Yani kullanıcı kitaplarında böyle bir tavsiye var. Ben onun için tavsiyeye istinaden kendi öyle fikrimi belirttim yani.
Bu şey kışa hazırlıktı.
Evet.
Kışın bineceksek motoru.
Bineriz zaten. Böyle aynen biniyoruz da.
Biniyoruz da.
Özellikle böyle havanın bazen sürpriz yaptığı, böyle önünde arkasında birkaç gün havanın güneşli, tam güneşli gösterdiği meteorolojiden aldığımız bilgiyle durumlarda motosiklete binmeyi çok da seviyoruz. İyi de oluyor.
Çok güzel oluyor.
Ee, işte zaten geçen hafta konuştuğumuz kışlık ekipman hususunda işte gerekeni yaptık. Onu konuşmayalım şimdi artık. İşte e, bütün kışlık ekipmanımızı giydikten sonra motosikletimizi kışın kullanabiliriz. Sen tabii buradan motosikletin lastiği konusuna gelirsin.